Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bin tane T N T patlatacağız. Hazırsanız başlayalım. Boom! <laughs> Evet arkadaşlar, hemen başlıyoruz videoya.
Sinirlendim ama büyük bir başarı. Ama şu motoru bitirebilirim.
Şu anda kayıtta olduğum için birazcık kasacak ama
O buz. İşte
İnşallah patlama esnasında kayıtta bir problem çıkmaz.
Meksik tersinin kaç olduğunu bilemiyorum
Hadi bakalım.
Hey,
Aleve verdim. Kaç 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 kaç.
arkadaşından bir şey yapacak
O bir
İnşallah kayıtta bir problem yoktur.
O değilse yarışı kazanmak için bana ne kadar
Evet, yanıt vermiyor. Herkese hayırlı uğurlu.
evli
Gene yanıt vermedi.
hatta
Birazdan gene patlamaya başlar. Evet.
Bayağı farklı.
Patlıyor ama biz hiçbir şey göremiyoruz.
Onları sanırım.
Uzaklaşayım mı?
Bakalım.
Ben uzaklaşacağım.
Size kendisi
Seni seni son kuruşuna kadar.
Lütfen.
Şu anda uzaklaşmaya çalışıyorum. Heh, dondu.
Bu gece sıra bir de hediyem olacak. Ama o
Heh. Bekliyoruz. İnşallah bir şey olur.
Bunu nasıl yaparsın? Eddie'ye her şeyi kendim anlatacağım. Da bu Rachel. Yapma bebekler orijinal. Arkadaş olmaları için kimseye para vermeleri değil. Hayır, sen bunu yaparak arkadaşlarını bedavaya sattın.
Vazgeçtim, sattığın gibi mi?
Tanrım.
Sana güvenmiştim. Bir şey söyleyeyim mi? Güvendiğime kadar yorulmadım.
Evet.
Keşke seni hiç tanımasaydım.
Oyun geriden alıyor kendini. Bayağı bir geri gidiyorum. Hem T N T'nin yaptığı etkiyle hem de kendi isteğimle geriye almamla T N T'den bayağı bir uzaklaşıyoruz. Allah Allah.
Gösteri görülmeye değerdi. Çok iyi dinlendi. Oyumu sana kullandım. Keşke daha önce ortaya çıksaydım. Neden? Duyduğuma göre dans kraliçeliğinde Joe ayrıca uğraşmış. İnsanların oyunu değiştirmesi için çok geç. Tabii eğer uygun aday bulunursa.
Hadi ya.
Benim fırsatlara gelebilirdi.
T N T gözlerimin önünden gitti.
Diskalifiye falan
Arkadaşlar ben T N T'nin yanına gideyim. Ondan sonra videoyu açayım artık. Böyle olsun.
iyi olur değil mi?
Evet arkadaşlar, geri döndüm. Enkaz bu. Bakalım kaçıncı seviyede şey olmuş. Çok fena kasıyor şu anda oyun. İner inmez koordinatlara bakacağım. Değerli bir maden varsa alacağım. Evet, mesela demirler orada çok, ben görüyorum. Demir, kömür, bunlar bollukta. Evet arkadaşlar. Kayıtta bir problem çıkmadı. İyi ki çıkmadı. Şu kömürü yakasım geldi. Hı. Demirler var. Şimdi koordinatlara bakalım. Ne varmış, ne yokmuş. Evet, koordinat olarak elli dördüncü seviyedeyiz. elli dördüncü seviyeye kadar inebildik. Bir de bu kumlu alan, yani çöl biyomu. Dur. Heh. Şimdi şurada bir de bir bitiş yapmak istiyorum. Güzel bir bitiş. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.